İle karşınızdayız arkadaşlar. Bu sefer su tanklarımıza nasıl su doldurulduğunu herkes soruyordu. Şu anda bir tankerimiz geldi. 20 ton su. 20 ton suyu şimdi tankerimize basacağız. Şu anda su motorumuz çalışmak üzere ve hortumla geliyor. Gördüğünüz gibi olarak şu anda suyumuzu bastı. Suyumuzu İbrahim abimiz getiriyor. Yaklaşık 5 yıldır onunla çalışıyoruz. Ve bu şekilde doldurmaya başladık. Bahçemizde bir gölgesine çekelim. Gördüğünüz üzere. Tanklarımız onar tondu. Bir tane ortalama toplam 20 tondu. Tankerimizde 20 ton su alıyor. Tam yani iki tane tankımızı dolduruyor arkadaşlar. Biraz zahmetli oluyor ama sonuçta elde ettiğimiz ürünler gerçekten değer katıyor. Ve aşağıda ürünlerimizi tekrar çekeceğiz. İbrahim abi bize geliyor yani. Tankerimizden suyu doldurduktan sonra suyumuzu açtık ve şu anda sulamaya başlamış durumdayız. Gübre tankımızda da gübremizi koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi şurada bir hava alma butonu var. Bastığınızda bakın su geliyor. Su geldiğinde ağzına kadar şu anda gübre tankımızın su doldu anlamına geliyor. Yani gübre tankının dolup dolmadığını oradan anlayabilirsiniz. Şimdi kangal borumuzu takip edelim. Bu sene tamamıyla kendinden damlama kurmuştuk. Bu damlamalar 1 saatte 4 litre boşaltıyor. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar, damlamalar çalışıyor. Ve ağaçlarımız bu sene yine verimli bir şekilde devam ediyor. Bu sene enteresan bir durum oldu. Şöyle söyleyeyim ben size. Chandler geç açan bir ceviz çeşidi. Soğuktan etkilenmeyen, ama bu sene Mayıs ayında yaşanan soğuklardan dolayı bu sefer Chandler da soğuklardan nasibini aldı. Şimdi ben size bazı ağaçlar göstereceğim. Kırağdan etkilenen. Şu anda bu ceviz ağacımızda mesela hiçbir şey yok. Hepsinde maşallah salkım salkım cevizimiz var. Şimdi kırağdan etkilenen ben size ceviz ağacını göstereceğim. Kırağdan etkilenen bir tane ceviz ağacımız bu. Size şöyle söyleyeyim. Ve üzerinde 2-3 tane <laughs> ceviz var. Kocaman, yaklaşık yani 5 metre uzunluğunda bir ceviz ağacımız. Size şöyle göstereyim. Üzerinde Şurada bir tane vardı. Evet, şurada göreceksiniz. Bir ikili var. Şurada arada var. Şurada yukarıda göreceksiniz. Şurada onda kurt girmiş maalesef. Bu sene şurada bir tane var. Şurada 2-3 tane var. Ve geri kalan dallarına inan hiçbir şey yok. Şöyle baktığınızda göstereyim size. Şu ceviz patlaması gereken yerlerden hiçbir şekilde patlamamış. Yani soğuktan nasibini almış bir ceviz ağacımız. Şöyle yan tarafından diğer bir ceviz ağacımıza baktığımızda bakın onda bir sıkıntı yok. Üzerinde salkım salkım yine patlamış durumda. Şöyle söyleyeyim. Yani biri daha erken açıp biri daha geç açtığında bu mesela kurtarmış kendini. Ve böyle 100 tane ağaçtan yaklaşık 12-13 tane nasibini alan, yani kırağdan etkilenen ceviz ağacımız var. Chandler'da bir şekilde etkileniyor. Çünkü Mayıs ayının, hatta Haziran'ın ilk haftası Bursa'da Uludağ'a kar yağmıştı. Yani ilk defa uzun yıllar böyle bir şey oldu. Ve demek ki Chandler'da geç açsa da nasiplenebiliyor. Mesela şurada bir ceviz ağacımız daha var. Mesela bunda hiçbir şey yok. Yanındakinde var. Şunda hiçbir şey yok. İnanın bunda o kadar çok ceviz var ki. Yani bu sene 5 yaşına girecek. Bu da 5 yaşına girecek ama bakın üzerinde hiçbir şey yok. Geçen sene biz bundan verim almıştık. Ve şu anda üzerinde hiç ceviz yok. Nasibini almış. Kırağdan etkilenmiş. Şurada bir tane var arkadaşlar. Şurada bir tane var. Yani başka göremiyorum. Evet, başka göremiyorum. Yani böyle 100 tane ağaçtan 12 tanesinde, 11 tanesinde şu anda problem var arkadaşlar. Arkadaşlar ağaçlar büyüdükçe artık büyümesine ilgiyi bırakıyoruz ve hastalıklarla uğraşmaya başlıyoruz. İnanın bu sene Covid'den dolayı biraz bakamadık ağaçlarımıza ve biraz kurt olayını görmeye başladık. Yani geç de olsa ilaç attık ama maalesef yetişemedik. Bazı ağaçlarımızda kurtlar var ve onlarla mücadele inşallah seneye devam edeceğiz. Ağustos'un 3. haftasındayız ve son sulamamızı şu anda yapıyoruz. Potasyumlu gübremizi verdik. Ondan önceki haftada vermiştik. Ağustos'un yani 1. 2. 3. haftası ve Temmuz son haftasından itibaren potasyumlu gübrelerimizi veriyoruz. Ve bu şekilde sezonu bitiriyoruz. Artık hasata kadar hiçbir şey yapmayacağız. Bir sezon daha burada bitmek üzere bizim için. Yani bu sezon gerçekten yağmurlarla bayağı uğraştık. Dolu yağdı. Yani her türlü doğa olayını gördük. Yani ağaçlar etkilenmedi, etkilendi. Dediğimiz gibi kırağı düştü Mayıs ayında. Mayıs ayında kırağın düşmesi sonucu çoğu ağaçlarımız etkilendi. Dediğim gibi yani %12 gibi bir hasarımız var. Şurada Buradaki ağaçta da bir tane büyük bir ceviz ağacımız var. Bakın yani bu da 5 yaşına girecek bu sene. Bunda da hiç üzerinde ceviz yok. Yanındakinde cevizler var. Dediğim gibi yani gübreleme olayını hallettik. Her şeyi yaptık. Bir sezon bitti. İnşallah sene daha iyi videolarla karşınıza geleceğiz. Bu sene hastalıklardan dolayı buluşamadık. Herkese sağlıklı ve bereketli günler diyorum.